Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Modern Arapça birinci kitap yirmi dördüncü ders yapacağız. Dersimizin konusu Muaskerul Keşşafe. Keşşafe izcilik demek. Keşefe şey keşfetmek. E, izcilikte de doğayı keşfetmek olduğu için e, kendini keşfetmek var veya ve benzerlerinden dolayı e, İngilizce'de exploring dedikleri bir şeyden dolayı, manadan dolayı keşşafe izcilik olarak kullanılmış. Muasker kamp demek. Askerden geliyor bu da. Askera e, bir yere kamp kurmak manasına. E, muasker, muaskeru keşşafe izcilik kampı. Burada e, ikra diyor. Burada şey yok. Diye, direkt diyalog yok. Yevmel hamisi, yani bu sefer e, diyalog değil, bize bir hikaye gibi bir olay anlatıyor. Yevmel hamisi, Cuma şey e, Perşembe günü, e, bugün olduğu gibi diyelim. Zehebe Ahmedu, Ahmet gitti. İlâ muaskerin, bir kampa. Ma'a ferigil keşşafe. İzcilik takımıyla beraber. Ferik ne demiştik? Takım demiştik. Müzik gibi bazı yerlerde bu takım grup olarak kullanıyor. Bilmem ne grubu diye. Ee, öyle de düşünebiliriz. Ee, dolayısıyla Yevmel Hamis, Perşembe günü Zehebe Ahmet ila muaskerin ma'a ferikil keşşafe. Ahmet e, izcilik takımıyla beraber, grubuyla beraber bir kampa gitti. Herhangi bir kamp olduğu için bir kampa diyoruz. Vasalat telamizu, öğrenciler vardı, ulaştı. Maal müşrifi, belletmenle beraber, sorumluyla beraber ilel muaskeri, kamp yerine. Artık gittikleri bir kamp ikinci defa zikredildiği zaman <clears throat> belirli say- sayılıyor. Çünkü az önce kastettiğimiz o bir kamp, e, kampa gittiler dediği yer. Bu İngilizce'de öyledir. Birinci defa, ilk defa zikredilen belirsiz şey ikinci defa zikredildiği zaman e, başına the getirilir. Aynı Arapçada elif lam manasına gelir bu. Artikel deniyor. Fransızca'da le, la, le, Almanca'da der, die, das gibi. E, bu artikel dedikleri bizde ise Arapçada ise elif lam olarak geliyor. Tekrarlandığı zaman, nekre tekrarlandığında elif lam alır. E, bu Nur suresinde, e, Nur suresinin Nur ayetinde bu defalarca tekrarlanır. E, orada çok net olarak görebiliriz. El muaskeru cemil. El muaskeru cemil. Müpteda haber. Kamp güzel bir yer. Fihi orada var. Nerede? Fil muaskeri. Yani Kur'an-ı Kerim'de orada daha çok fihe olarak geçer. Çünkü cennetten bahseder, cehennemden bahseder. İkisi de müennes olduğu için.
Burada el muasker müzekker olduğu için fihi, onda var demeyeceğiz, orada var diyeceğiz. Çünkü yer adı bu. Muasker kamp yeri olduğu için kamp yerinde var. Ne var? Şecerun. Çünkü muasker e, <clears throat> üçten fazla, sülasiden fazla olduğu için, mezit fiili olduğu için, ya da mezit demeyelim, askere zaten mücerred ama üçten fazla olanlarda e, ismi mekan, ismi mef'ul ile aynı olur. O yüzden el muasker aynı zamanda kamp yeri. Fihi işte onda var, o kamp yerinde var. Şecerun ağaç. Kesirun e, birçok. Bakın nekre olduğu için birçok diyoruz. Çok ağaç var da diyebilirdik. Birçok ağaç var. Burada şeceratun değil. Neden? Çünkü e, şeceratun dik sondaki T bir tane manasını bildirir. Bir tane manasını bildirir. Müenneslik manası bildirmez. Şecerun ağaç cinsi demek. Eşcarun edememiş. Eşcarun kesiratun. O genelde aynı ağaçtan e, farklı ağaçlar olabilir. <clears throat> Ama şecerun ağaç cinsi. Birçok ağaç var. Ve melabun kebirun ve büyük bir oyun sahası. Demek ki fihi o kamp yerinde varmış. Şecerun kesirun birçok ağaç ve melabun kebirun ve büyük bir oyun sahası. Akamet telamizu öğrenciler kurdu. Akame, kame dikildi demek. Ayağa kalkmak, dikmek, ayakta durmak, dimdik durmak. Ekame de dikmek. Ee, bir şeyi direkt yukarı doğru dimdik yapmak, ayakta yapmak. O yüzden çadırla ilgili olduğu için, mef'ulü çadır olduğu için dikti diyeceğiz. Kurdu hatta daha uygun. Akamet telamizu öğrenciler dikti. Burada kurdu diyelim. Dikmek terzilik manasına gelmesin. Çünkü çadır kurmak daha yaygın Türkçe'de. Haymeten bir çadır kurdu. Kebireten bu da sıfat olduğu için büyük bir çadır kurdu. Öğrenciler büyük bir çadır kurdu. Mef'ul ve onun sıfatı. Ve aşra hıyamin. Hıyam kelimesi haymenin çoğulu. Hayme müennes olduğu için aşra müzekker geldi. Tersine geliyordu. Ve aşra hıyamin sagiratin. Ve on tane de küçük çadır kurdular. Burada dikkat ederseniz çadırdan bir büyük, on küçük diyerek bize e, sayılarla ilgili bir tane olursa nasıl olur, on tane olursa nasıl olur ifadelerini gösteriyor. Çoğulunu öğretmiş oluyor aynı zamanda haymenin kıyam diye. Laibet telamizu öğrenciler oynadı. Küretel kademi futbol oynadı. Ve şettel habli ve halat çekmece oynadı. Öğrenciler futbol ve halat çekme oynadı. Salla Ahmedu az-zuhra. Ahmet öğleyi kıldı. Öğle namazını kıldı. Ma'at telamizi öğrencilerle yani cemaat olarak.
Sümme tenavele Ahmedu. Sonra Ahmet yedi. Çünkü taam kelimesi geliyor. Taamel gaday öğle yemeğini yedi. Fil haymetil kebirati. Büyük çadırda. Küçük çadırda dinlenmek için, büyük çadır yemek yemek için, sohbet için, programlar için vesaire. O yüzden yemek nerede yenmiş? Sümme tenavele Ahmedu. Sonra Ahmet yedi. Fiil, fail. Bu da mef'ul. Öğle yemeğini. Bu da mecrur. Fil haymetil kebiret. Büyük çadırda. Ve fil mesai ve akşam vaktinde racat telamizu öğrenciler döndü ilel medreseti okula. Evet, burada sorular diyor ki meta zehebe Ahmedun el muas ilel muasker yevmel hamis. Ma men zehebe Ahmed ma ferikil keşşabe keşşafe. Men zehebe ma telamiz zehebe ma telamiz kim? El müşrif. Keyfel muasker? El muaskeri cemilun. Mâzâ laibet telamiz? Küretel kadem ve şettel habl. Mâzâ salla Ahmed? El-zuhra. Eyne telâvel Ahmed ta'amel gâdâ fil kaymetil kebira. Meta racaat telamiz ilel medrese? Fil mesâ. Hel tuhibbu ferikal keşşâbe? Naam, uhibbu ferikal keşşâbe. Ve limâzâ? Niçin? Li'enneni uhibbu en ekşife et-tabi'a. Çünkü ben tabiatı keşfetmek istiyorum. Zehebet telamiz ila muaskeri yevmel cuma hata. Ne? Yevmel hamis olacak. Yani şunu koyacağız. Vasal el müşrifu ma'a telamiz ilel muasker sahih. Laibet telamizu şettel habl fil haymetil kebira hata. Büyük çadırda yemek yediler sadece. Şeyi halat çekince oynamadılar. Tenavele Ahmedu ta'amel gadai thumme laibel kura. Hata çünkü önce ne yaptılar? Oyun oynadılar. Bir bakalım şuradan teyit edelim. Evet, burada önce oyun oynadılar. Sonra e, yemek yediler altıncı şeyde. Hata. E, Salli Ahmed ma'at telamiz salatı zuhur. Sahih. Racaat telamiz ilel medrese fi zuhur. Hata. Fil mesa olacak. Ekamet telamizu haymeten sagireten ve aşrı hıyam kebiratin. Hata. Ne olacak? Ekamet telamizu haymeten kebireten ve aşrı hıyamin sagireten. Vasalet telamizu ma'al müşrif. Dehalet tilmizu ma'al müşrif. Dehalet telamizu ma'al müderrise. Laibet telamizu ma'al müderrise. Laibetil bintu ma'al müderrise. Zehebetil bintu ma'al müderrise. Zehebetil bintu ma'a sadikatiha. İntazaratil bintu ma'a sadikatiha. İntazaratil bintu ma'al üstazeti. Vasalatil bintu ma'al üstaze. Vasalatil bintu ma'al müşrife. Racatil bintu ma'al müşrife diye devam edecek. Meta zehebe Ahmed ilel muasker yevmel hamis. Men zehebe yevmel hamis ilel muasker? Ferikul keşşafe ya da Ahmed diyelim. İlâ eyne zehebe Ahmed yevmel hamis ilel muasker. Yani aynı cümlenin farklı şeylerini soruyor. Zehebet telamizu ma'al müşrif ilel muasker. Bu cümleden sorular yani. Sorular çıkıyor. Cümle bu. Burada da bu.
Bunları yaparız. Tenevle Ahmedu dâmel gâdâ fil haymetil kebira fil mesaraca telemizil el medrese. Bunları kendimiz çok rahat yaparız ama mutlaka yapalım. Sözlü olarak da olsa sesli olmasına dikkat edelim. Ekamet telamizu haymeten kebireten. Şahedet talibu hadikaten cemileten. İştarat Fatıma tevabi'a Suudiye. Kara el müderrisu kıssaten e, hangisini kullanmadı? Kıssaten lezize arabiyeten. Ketebe Ahmedu meseleten sehleten. Tenavelel üstazı halve lezize. Evet, li'akra burada e, li'akra okumak için kısmını öğretiyor. Burada vahidun ve erba'unu buraya yazıyoruz. Şurada isnânu ve erba'un diye buraya yazıyoruz. Selâsetun ve erba'un, erbaun ve erbaun, selâsetun ve erbaun, erbaun ve hamsun ve erbaun, sittun ve erbaun, sebun ve erbaun, semanin ve erbaun. Diye şurada şu harflerle başlayan kelime yazacağız bir tane. İçinde olan daha doğrusu fiye bu harflerden birisinin geçtiği bir kelime. Ee, sonlara doğru Laibet, şey, zehebet telamiz ilel muasker, öğrenciler kampa gitti. Ekamet telamizu e, haymeten kebireten. E, sonra e, sallet telamizu ez-zuhra e, tenavle telamizu el-gada'e e, ve raca, laibet telamizu küratel kadem. Bunlar sırayla yazarsak e, önce top oynuyorlardı şeyden sonra, kamptan sonra. Sonra e, yemek hangisi önce bilmiyorum fark etmez. Bir de namazı koyuyoruz. Sonra da raca yapıyoruz. Raca en sona gelecek. El müminul kaviyyü, güçlü mümin, hayrun, daha hayırlıdır ve habbu daha sevimlidir ilallahi Allah'a minel müminit zayıfi, zayıf müminden. Hadislerde bir tanesi bu da, sahih hadislerden. Kün fit dünya, dünyada ol. Kenneki garibim, sanki sen gurbetçiymişsin gibi ol. Ev abir sebilin, ya da yoldan geçen birisi gibi. Yolcu gibi ol yani. E, ister gurbetçi ister yolcu gibi ol. Yani azığını o kadar al. Dünyalık ihtiyacını o kadar edin. Asıl gideceğin hedefe, döneceğin yere e, gurbetçinin manada Hazreti Adem pe Peygamberimiz, babamız cennetten çıkıp sürgün, dünya sürgün edildi, gurbetçi oldu. Tekrar nereye dönecek? Vatanına dönecek insanlar. Vatanına dönmesi gerekiyor. Ve abir sebilin ya da yolcu gibi. Yolcu nereye kilitlenir? Hedefe kilitlenir. Yolda oyalanmaz. Bizim gideceğimiz yer, hedefimiz cennet. Ona göre olmak gerekiyor. Yükü burada ağır yük, bizi hafif, e, yavaşlatacak yük edinmemek gerekiyor. Evet, muasker demiş. E, şurada hayme, şurada da telamiz.
Şimdi mete, meze, men kullanacağız. E, takra'u liyeme fil mektebe. Meze takra'u el yevme. Bugün ne okuyacaksın? Ne okuyorsun fil mektebe, kütüphanede? E, <clears throat> mete soramayız. Men yel'abu ma farikil medrese gaden. Yarın okul takımıyla kim oynayacak? Mete terci'u rihle. E, piknikten ne zaman döneceksin? Ya da gezintiden, yolculuktan ne zaman döneceksin? Şükran, affen, ilellika, ma'selame, teale huna, e, hadır. Hel tahduru gaden inşallah. Burada düzenliyoruz. Zehebna ma ferikil keşşafe. Raca telamizu fil mesa. Akamet telamizu aşrı hıyamin. Bunları düzenliyormuşuz. Mustafa la ya'rifu tarika ve yebhatu anit telamiz. Teala huna yemşi Mustafa fi tarik fil hadika huna hunak. Yesebu Mustafa fi rihletin lah. Evet, yesebu Mustafa fi rihletin ila hadikatil hayvan. Mustafa bir yolculukta hayvanat bahçesine gider. Bir piknik, bir gezintide. Gezinti daha iyi belki de burada. Trip diyorlar İngilizce'de. Küçük gezintilere. İlâ hadikatil hayvan. Hayvanat bahçesine gider. Yemşi Mustafa fil hadikat huna ve hunak. Mustafa hayvanat bahçesinde oraya, buraya oraya, yani şuraya buraya diyeceğiz Türkçe'de. Gidiyor. Yani kafasına göre takılıyor biraz şeyden ayrı. Ee, sonra Mustafa la yarifu et tarika. Sonra Mustafa yolu bilmiyor, karıştırıyor ve yapası anetele öğrencileri arıyor. El müderris yüşahidu Mustafa ve yekul. Öğretmen Mustafa'yı görüyor ve diyor ki Teala huna, buraya gel. Ma telamizi, öğrenciler, öğrencilerle ya Mustafa, ey Mustafa diyor. Bu da bitiyor. Şurada yazmış. Buna göre düzenliyoruz. Evet, böylelikle bir bölüm daha bitirdik ve son bölüme geldik. Ee, bu geçmiş bölümlerin iki tane bölüm bitirmiş olduk. Onları bugün gün içinde yetiştirebilirsek e, üçüncü bölümün sınavını yapacağız. Ee, yine bir iki gün içinde, e, cumartesi akşamı olabilir. Cumartesi gün içinde diyelim. Sabahtan da olabilir. E, dördüncü bölümü yapacağız ve yirmi dokuzundan önce yirmi sekizinde yirmi dokuzunu bitirirsek bu beşinci son bölümü yaparak e, kitabı bitirmiş olacağız. yirmi dokuzunda e, dediğimiz gibi e, ellişer soruluk, yüzer de yüzer yetişmeyebilir. Her bir kitaptan, yani e, elli soru e, birinci kitabın tamamından, bunlar final gibi olacak. E, elli soru Kur'an Arapçasından, surelerden yani Fatiha Bakara'dan, e, elli soru Kasas-ı Nebiyinden olmak üzere ve e, ayrıca e, Kolay Arapça dediğimiz kısımdan da. Sonra bunların hepsini birleştirilmişinden son sınavımızda yirmi dokuzu gecesi on bir gibi düşününüz. on bir geç olabilir belki onda.
E, yapacağız. Yani onu gruptan yapmayı düşünüyorum. E, gruptan herkes katılacak. O saat onda onun duyurusunu şimdiden yapalım. E, böylelikle e, ortalamalar, finaller öncelikle esas alınmak üzere. Çünkü vizelerde heyecanlanırız, ilk defa olur. E, parmağımız yanlış basmıştır vesaire vesaire. Finalleri esas alarak, daha çok öne çıkararak e, sınıf geçmeyi ya da kur seviye bitirmeyi böylelikle belirlemiş olacağız.